Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, Çocuk Eğlencesi kanalına hoş geldiniz. Bugün bizlerle birlikte Niloya ve Tospik ve arkadaşları bulunmakta. Hadi hep beraber bu eğlenceli oyuncaklarla birlikte oynayalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Hepsi devrildi. Neden böyle oldu? Hadi hep beraber düzenleyelim. İlk önce neyden başlasak acaba? Burası çok dağınık. Nasıl düzenlesek acaba? Hmm. Bence ilk önce bunlardan başlayalım. Bunlar çok güzel. Hemen arkamıza bunları güzel bir şekilde dizelim. Koyalım. Bunu da koyalım. Aa, iki tane aynı renk. Turuncu. Bakalım bu neymiş? Bu da mavi. Mavileri de buraya dizelim. Hadi hemen mavileri. Ah, düşüyor. Neden düşüyor? Burada da çok güzel çiçeklerimiz var. Niloya, sen burada durur musun? Bize yardım et. Niloya da düşüyor ama bakın. Birazcık üzgün, üzgün sanırım. Neden üzgünsün Niloya? Çünkü canım çok sıkıldı. Tamam işte hep beraber şimdi oyun oynayacağız. Ama bunlar hep düşüyor ya. Ne yapsak acaba? Hmm. Hadi düzgünce dizelim. Bunlar mavi. Bunlar da sarı. Hemen sarı renklerimizi de diziyoruz. Düşürmeden dikkatli bir şekilde dizelim. Yoksa hepsi düşüyor. Of, yine düştü. Bunu da dizelim. <gasps> Ay, düşecek, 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 düş. Aha, düştü. Tospik. Niloya seni çağırıyor. Neden hala buradasın? Tospik yanına geldi Niloya. Siz Niloya ile birlikte burada bekleyin, tamam mı? Of, Niloya da düşüyor. Heh, böyle güzelce otur bakalım. Burada sizi bununla tanıştırayım. Ördek. Bu da tatlı mı tatlı bir ördek arkadaşımız var burada. Bir tane Barbie arkadaşımız var. Onu da buraya koyalım. Sen de burada otur, olur mu? Hadi bakalım. Aa, burada ne kadar güzel arabalarımız var böyle. Çok güzeller. Bakın. Bu bir kırmızı araba.
Çok da parlakmış ya. Çok temiz bir arabasın sen. Aferin, her zaman temiz ve bakımlı olmamız gerekiyor. Burada bir tane de tren var. Çok tatlı bir tren bu böyle. Pembe, yeşil, turuncu ve siyah renklerinden oluşuyor. Sen çok güzel bir trensin. Bakalım sürünce nasıl ses çıkarıyor. Aa, böyle sürmek gerekiyormuş. Hmm. Bunu da buraya koyalım. Sıradaki arabamız yeşil bir araba. Bu arabamız da çok güzel. Bakın. Bu da çok parlak. Ne kadar güzelsin böyle. Yeşil, beyaz ve siyah renklerinden oluşuyor. Tekerlerinin iç kısmı da beyaz renginde. Buraya koyalım. Bir başka arabamıza bakalım. Aa, bu da bir sanırım traktör. Ne kadar güzel bu böyle. Ben çok beğendim. Bunda da pembe, sarı, yeşil ve kırmızı renkleri var. Çok güzel. Aa, altı da beyazmış. Çok beğendim. Hemen onu da buraya dizelim. Sizi bir de köpüş arkadaşımızla tanıştıralım. Bu da köpüş arkadaşımız. Ve biz çok mutlu bir aileyiz, değil mi? Bakın. Ama bunları dizemedik. Bunları dizmeyi de bir sonraki bölüme koyalım. Bir sonraki bölümde e, bowling şey taşlarımızı hep beraber dizelim, olur mu? Niloya sen de bana yardım et. Tospik sen de bana yardım et. Ördek sen de bana yardım et. Barbie'cim sen de bana yardım et. Tren, kırmızı araba, yeşil araba ve diğer traktör ve köpüşle birlikte bir sonraki bölümde etrafı toparlayacağız. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.